Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Atatürk'ün söylediği sözlere bakacağız. Geldikleri gibi giderler sözünü Mondros sonrası İstanbul'a gelen İngiliz gemilerini görünce söylemiştir. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum Çanakkale cephesinde. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil tabi olmak zorundadır Amasya Genelgesi'nde. Tarih bu kongreyi büyük ve ender bir eser olarak kaydedecektir Erzurum Kongresi. Ya İstiklal ya Ölüm Sivas Kongresi. Siz orada yalnızca düşmanı değil milletin kötü giden talihini de yendiniz İkinci İnönü. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Sakarya Meydan Savaşı. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır İzmir suikasti. Bu bir din değil dil meselesidir Bursa olayı. Benim şahsi meselem Hatay sorunu. kırk yıllık Türk yurdu düşman eline bırakılamaz Hatay için söylediği sözdür.